Herkese iyi akşamlar diliyorum. Beykoz Baharat, saygılar, sevgiler. Kırlangıç otumuzdan bahsediyordum. Tohumluk olarak yetiştirmiş olduğumuz yaklaşık kırk santimi falan buldu. Çok güzel büyüyor. Yanmış inek gübresiyle falan destekledik. Demiş olduğum gibi bunu evde, kapalı alanda falan bakamayız. Bu çardak aldı, dışarısı çiçeğidir. Soğuğu sever. İki günde bir sulamak gerekir. Böyle büyür, tohuma yatar. Anaçlıklar çok güzel süt verir. Yani çok güzel süt verir. Bir yaprağından aşağı yukarı yeterli derecede süt verir. Unutmayın, kökü önemlidir. Kökü sağlam olduğu müddetçe budadıkça şöyle görmüş olduğunuz gibi alttan fışkınları çıkmaya başlar. Sorular geliyor. Vakit buldukça cevaplandırmaya çalışıyorum. Saygılar, sevgiler. Beykoz Baharat.